Antep Kalesi'ni baz al. Tam 15 kilometre bir çember çiz. O çemberin dışına çıkıldığında bile Antep baklavası yapılmış.
Bir dakika abi dur. Okey vermeden üniversiteye gidemiyoruz.
Okey vermeden gidemez.
Abi siz... Gaziantep'ten, Gaziantep TV'den herkese merhabalar. Malumunuz Gaziantep Türkiye'nin lezzet başkenti ama baklavadaysa dünyanın belki lezzet başkenti.
Evet.
Doğru mu Ömer Bey?
Aynen öyle. Evet.
Evet, bugün neredeyiz?
Bugün neredeyiz? Bugün baklavanın menbaındayız. Tam göbeğindeyiz. Gaziantep'in merkezi baklava Çelebioğulları'ndayız.
Çelebioğulları'ndayız.
Evet.
Peki sizin bu hikayenizden biraz bahseder misiniz? Çünkü gerçekten baklavacı çok Gaziantep'te.
Evet.
Ha belli markalar var, onlar biraz yukarıda kaldı, bazıları aşağıda. Sizin hikaye nasıl başladı, baklavacılık hikayesi?
Ya kısaca şöyle söyleyeyim. Gaziantep'te resmi ve gayri resmi toplamda 1367 tane baklavacı var.
1367 baklavacı var.
Evet.
Bayağı varmış abi.
Bunlardan bir tanesiyiz ve elhamdülillah en iyilerinden olmaya çalışıyoruz. Çelebioğulları şöyle başladı. 1993'te Elmacı Pazarı'nda elma heykelinin karşısında ilk şubemiz Mehmet abim, bizim en büyük abim Mehmet abim, Veysel abim, Mustafa abim. Üç tane ustam Gaziantep'in en iyi ustalarının elinin altında yetişerek bizim diğer üç kardeş, biz aslında 9 kardeşiz.
9 kardeş.
Evet.
Oo.
En küçükleri benim. 6 erkek, 3 kız. 6 erkek de biz bu işi yapıyoruz. İlk üçü Gaziantep'in mahir ustalarından beraber yetiştiği için biz de diğer üçü elin altında çırak olarak yetiştik. Şu anda 1993'te de Elmacı Pazarı'nda ilk şubemizi kurduk. Ve şu anda 6 şube, 3 de baharat, toplam 9 şube Gaziantep genelinde hitap etmeye çalışıyoruz.
Peki baklavanızın sırrı ne? Gerçekten lezzetli bir baklava.
He, he.
Yani baklavanın genel bir o lezzeti var ama görseli, her şeyi çok güzel oluyor. Sizin baklavanın sırrı ne?
Şimdi sır denildi mi meslekte her aşama sırdır bize göre. Ama şöyle açıklayabilirim. Bir işin ya aşığı olacaksın ya muhtacı olacaksın.
Severek yapacak.
He, şimdi aşığı olmadan yapamazsın. Muhtacı olmadan yapamazsın. Önce muhtaç olacaksın. Çünkü bir adam bir şeye muhtaç olmazsa o işi hiç yapamaz. Ateş bile üzerine kuma istemez yani. Alternatif olduğu müddetçe o işe bağlı kalamazsın. Ben bu işi ya dersin ya ben baklavayı değil de şunu da yaparım. Ama yok, bizde tek seçenek baklava. Baklava denince yüzün gülecek, sevineceksin. Yani bu işi <laughs> yüzüne bakınca yani bu işi severek yapacaksın.
Kendisi gibi değil mi abi? <laughs>
Birinci sırrı bu.
Bir sır, birincisi sevmek.
He.
İkincisi aşk.
İkinci, aynen. İkinci sırrı da abi, itaat et, rahat et.
Ustana karşı itaat edeceksin. Yavaş yavaş bütün aşamaları yavaş yavaş yapacaksın. Sen hiç havada ev gördün mü?
Yok.
İşte itaatin temeli de evin ayakları gibidir. İnsan prensipli olacak, şirket prensipli olacak. Bu prensiplerin karşısında yavaş yavaş mesleği öğreneceksin.
Peki sizin aile nasıl öğreniyor? Yani bir şeyiniz var mı? Bir sisteminiz?
Bizim sistemimiz çok farklı abi. Yani normal.
Bu arada çayınız var mı abi? Çayınız var.
Çay ver usta. Şimdi bizim sistem biraz farklı. 8 yılda yetişir bizde bir usta. Ailemizin fertleri 8 yıl değil 12 yılda yetişir. Ama aile fertlerinin dışındaki 8 yıl yetişir. İlk 4 yıl Elmacı Pazarı'ndaki şubemizde, Çeşme'de işe alırız. Sonra Çeşme'den bir abdest aldırırız kendisine. Sonra şirketin örf adetlerini anlatırız. Bu şirket bu şekilde olur, saygıda, önce saygı. Çünkü bizde sevmekte özgürsün, saygıda mecbursun. Önce saygı duyacaksın. 4 yıl boyunca o eleman o dükkanda müşteriyi tanımaya başlayacak, insanı tanımaya başlayacak. Sonra ürünü tanımaya başlayacak. Sonra tanıdıktan, hepsini bitirdikten sonra biz deriz ki ne? Oğlum git Kadı Kastel'inde abdestini al, şükür namazını kıl deriz. Bu da olduğunu gösterir. Olduğunu gösterir. Bizde kimse kimseye oldun demeyiz. Bu kendimizde bir perdedir. Bu perdeyi kaldırmayız. Bu namazı kılar, o gün tek başına geceye kalır. Dükkanı baştan aşağı temizler. Anlar ki sabah imalata gidecek çalışmaya. Mertebe geçişi bu. İmalata da gelir. 4 yılda burada eğitim alır. İmalatta baklavanın nasıl yapıldığını, o hamurun nasıl inceldiğini, yani o bıçağın tutuşundan tutun, baklavanın fırında nasıl döndüğünü hepsini bilmesi gerekiyor. Buna da 4 yıl, en az 4 yıl öğrenmesi lazım. <clears throat> O bittikten sonra zaten eleman artık askere gider. Çünkü 12-13 yaşlarında bizde.
Okula da gidiyor bu arada tabii.
Evet, tabii okula gider. 12-13 yaşlarında başlarız zaten. Ben 8 yaşında başladım. Yaşım 29 ay 21 sene olmuş. Onda da askere gider, gelir. Ondan sonra biz eğer o çocuk imalata eli yatkınsa imalatta çalıştırırız. Yok. Eğer satış yerine eli yatkınsa satış yerine. Dükkan açacaksa yardımcı oluruz. Yani o şekilde biz hiç kimseyi balığı uçurmuyoruz, kuşu da yüzdürmüyoruz.
O.
Amacımız o.
Evet. Herkese Kendi kabiliyeti. Peki ya sizin ailede şey var mı?
Tabii. Kapasite bu değil ya.
Ya ben <clears throat> baklavacı olmak istemiyorum deyip de isyan eden gençler var mı? Ya da onlara zorunlu var mı yani baklavayı?
Şu anda öyle bir isyanla karşılaşmadık ama yeğenlerim sağ olsunlar böyle baklava denilince gözlerinin içi gülüyor. Sebebi de şu, bizler yeğenlerimizi diyorum ya 12 yıl sürüyor yeğenlerim ki.
Yani bir üniversite, ilkokul, normal eğitim sistemi.
Normal personel 8 yıl. Normal personel 8 yıl ama yeğenlerimiz 12 yıl. Çünkü ayrıcalık göstermiyoruz. Onlara daha çok biraz yükleniyoruz. Çünkü biliyoruz ki kapasiteleri yüksek yani. Şöyle ikinci sınıf, birinci sınıfı bitirirler. 3 ay tatilde dükkanlara giderler. 3 ay boyunca kapı önlerinde dururlar. Bu benim evladım olmak suretiyle dahil. Gelene hoş geldiniz, gidene güle güle. Sadece 3 ay boyunca bunu söyler. Niye? Kendi gömleğini, yani o içine kapanmayı kaldırsın diye, kendini anlatabilsin diye bazılarını o kumaşı belirtelim. Kumaş belirdikten sonra ikinci sınıfa giderler. İkinci sınıfta zaten ders kapasitesini görürüz. Sonra diğer 3 ay tatil olur. <clears throat> Bir yıl daha dükkanda kalır. Dükkanda bu sefer 3 ay boyunca masaları toplamaya başlar. Bulaşık yıkamaya başlar. Bu sefer müşteriye ne demeyi bilecek. Yani gelen müşteriye anlıyor ya. Bu deyip porsiyon yiyecektik. Ve bunu söyleyen çocuk 8 yaşında. Oturuyor aynı adam.
Gözünden girişte bu adam ne yiyeceği belli.
Tabi. Aynı.
Evet.
Ne yiyeceği belli. Oturuyor, servis alıyor.
Tam çekirdekten yetişerek.
Usta diyor, bir porsiyon baklava söyleyecekti. Değil mi oğlum, hele git bak söyleyecek mi? Gidiyor, hoş geldiniz efendim, ne alırsınız diye. Bir porsiyon baklava verince bir seviniyor ama. Yani o çocuktaki tahminin ve tecrübenin sonucundaki sevincini görüyorsun. Lan değilsin ki ne ya. Helal olsun yani. O
O zaman o gelenekle şeyi birleştirdiniz.
tabii.
Bir kendi sisteminiz var. Bu çok güzel.
Kısacası bir akademi oldu burası.
Yani baklava akademisi.
Baklava akademisi oldu. He öyle.
Ya bayağı iyi yani. Ama yani size bayağı diploma almak zor gibi geliyor bana abi.
Şöyle. Öyle. Şimdi ortaokul 3. sınıfa geçildiğinde imalat başlıyor. Her yıl 3 ay boyunca imalatta çalışmak zorundasın. Ve her gün sabah saat 5'te imalatta olacaksın. Kaç olursa, ne isterse nerede oturuyorsa otursun. 5'te imalatta olacak. İmalat bitişte anahtar kendinde olacak, kendi kapatacak imalatı.
Rızık sabah dağıtılıyor abi.
He. Ondan sonra anahtarı kendi kapatacak. Gidecek, yatacak tekrar. 3 ay boyunca bu şekilde.
Ve lise 2'ye kadar bu şekilde devam eder. Lise 2'den sonra biz gençlere muaf ederiz. 2 yıl boyunca üniversiteye hazırlanmalarını bekleriz. Üniversiteye hazırlanırlar, sınava girerler. Sınava girdiği günün ertesi günü imalata gelmeye başlar. Sınav sonucu açıklanana kadar imalatta çalışır. Hem o şekilde kendi stresini de atmış olur. Yani ben şu gençleri anlamıyorum. İşte sınava girdim, ben tatile gitmek istiyorum. Ne tatili? Ne tatili? Tatile gittin mi sen daha beter psikolojin bozulur. Ertesi gün imalata gel. Lan ne oluyor bileyim ya, Türk gibi oluyorsun.
Türk gibi o. Psikoloji süper.
Aslında tatil diye bir şey yok ya.
Tatil diye bir şey, eziyetin adını tatil koymuşlar.
Evet.
Tatil daha beter insanı yoruyor.
He, yoruyor yani.
Evet.
Ya o zaman peki üniversiteyi kazandığı anda bu adam kurtuluyor mu sizden?
Yok, dur ki bak ondan oluyor bileyim mi? Bu çocuk yukarı çıkacak, bir tepsi baklava yapacak. Tek başına mı?
A'dan Z'ye.
A'dan Z'ye, hamur yoğurmasından tut şeker verilmesine kadar. Hepsini tek başına yapacak. Yapıp getirir, bir tepsi baklavayı önümüze indirir. İşte altı kardeş yönetim kurulu toplanır.
Evet abi.
Hepsi baklavanın tadına bakar. Eğer yönetimden geçmezse o çocuk baklava yapana kadar, baklava yapmayı öğrenene kadar yukarıda. İsterse Koç Üniversitesi'ni kazansın.
Yani illa bunu
Gidemez.
Yapacak.
Aa, bunu yapacak.
yapıp test etti herkes okey vermeden üniversiteye gidemiyor.
Heh. Okey vermeden gidemez.
Abi siz vallahi eğitim sistemi güzel. Ama evet.
Şimdi bunu bitirdi yani. Bu bir hafta da sürebilir, bir yıl da sürebilir. Ama bizden mezun olacak. Ha şunu da demiyoruz kendisine. Ya bu mesleği yapacaksın demiyoruz. Bu mesleği öğrenecek. Öğrenecek, bu kapasiteye sahip olacak. Kolunda bir bileziği olacak. Yarın öbür gün bu şirketin belli bir yerinde de çalışabilir ama kendi işini de kurabilir. Ama burası kendisine tecrübe kazandıracak.
İşi bilmek çok önemli. İş tecrübesi çok önemli gerçekten.
Heh, tabii.
Abi valla o zaman gençlere şunu mu tavsiye etmek lazım? Ne okursak okuyalım ama hayatın içinde bir işi öğrenmek için mutlaka bir şeyimiz olmalı. Yani bir mesleğimiz olmalı.
Tabii canım ya meslek.
Tecrübesi olmalı, meslek olmalı.
Ya şöyle, ben Mustafa abim var bizim işte ortancı tam 5 numara. Mustafa abimle Akif Şef o sınıf arkadaşı.
Aynı okuldaydı abi.
Aynı okulda.
Öyle mi?
He.
Çok güzel.
Kendisi şu anda Gaziantep'in en iyi Orkide Pastanesi'nin şefi.
Evet.
Eyvallah sağ ol.
Şu anda Mustafa abim de şu anda Türkiye'nin en iyi şeyini üretiyor.
Baklavasını. Evet.
Baklava ve kahvaltılık fıstık ezmesi üretiyor.
Hmm.
Usta şu fıstık ezmesini versene.
Biz de abi o yaştan beri Ömer Bey'in dediği gibi hem çalıştık hem okuduk.
He.
Ama mesleği tercih ettik ve seviyoruz yani.
Yani. Burada ağır bası ya.
Burada. Peki abi şimdi o kaşığı da görelim onu.
Kaşık ver. Kaşık. Bak ha. Senin sınıf arkadaşın ne yapıyor?
Bu da fıstık ezmesi.
He. Bak bu kahvaltılık ezme.
Şu anda Avrupa'nın her noktasına gönderiyor bunu.
Ekmeğe sürük bir abi.
Evet.
He.
Bu arada kaç ülkeye satışınız var abi?
Şimdi baklava olarak ihracatta 48 ülkeye ihracat yapıyoruz. Ama tabii.
48 ülkeye.
Ama şu ürünü dünyanın her tarafına gönderiyoruz.
Peki iyi baklavanın sırrı ne abi?
Ya iyi baklavanın sırrı, bir kere dedim ya, ya aşığı olacaksın ya muhtacı olacaksın.
O.
Bir, severek yapacaksın. İki, fıstığı. Üç, sade yağ. Dört, ustalığı.
Usta. Bunlar bir araya gelirse baklava tabii.
Bunlar bir araya gelirse, bir de bunların hepsi Gaziantep'te bir araya gelirse baklava olur.
Peki orada püf nokta var.
Heh.
Gaziantep'te aynı usta, aynı malzemeyle başka yerde yapamıyor.
Yapamaz.
Bunun sırrı ne?
Allah buraya bir iklim vermiş abi. Şimdi coğrafi işaret var baklavada.
Evet.
Coğrafi tescil belgesi, yani az önce imalatını gezdiğiniz baklava imalatı coğrafi işaretli bir imalat. Ya bunun sırrı Allah buraya bir iklim vermiş. Yani şu anda baklava normalde buradan önce Halep, Halep'ten önce Filistin, Filistin'den önce Orta Asya'da Asurlar döneminde hamurların arasına kuru meyveler katılaraktan yapılan bir ürün.
İlk öyle yapılmış baklava.
Tabi. Baklava da bir Türk tatlısı zaten. Halep'te diyor tabii canım, biz sen kaygısız etme, ben takmayayım orayı.
Yunanlara söyleyelim bu arada.
Niye bileyim mi? Biz Avrupa Birliği'nden zaten tescil ettirdik.
Tescilledik Yunan kardeşler.
He.
Bakın biz baklava bizim.
Bizim gibi de yapamazlar abi.
He, bizim gibi yapamazlar.
Evet abi.
Şimdi Antep Kalesi'ni baz al. Tam 15 kilometre bir çember çiz. O çemberin dışına çıkıldığında bile Antep baklavası yapılmış.
Bir dakika abi dur, bir daha söyle onu. Bak bir dakika.
Önemli bir bilgi abi.
Yani Merkez Antep Kalesi
He.
Antep Kalesi.
15 kilometre açıldık.
15 kilometre çiz.
Açıldık şöyle bir daire çizdik.
Bir daire çiz. O dairenin dışında baklavayı yapamazsın.
Allah Allah.
Antep baklavası olmuyor. Bak orada bile olmuyor.
Arkadaşlar bu ilginç, ilk defa duyduğum bir şey.
Yani değil mi, Allah buraya bir hava vermiş. Biz de bu havayı en iyi şekilde kullanmaya çalıştık. Antep baklavası nasıl Antep baklavası oluyor? Halep'ten buraya, bizim biliyorsunuz Gaziantep Halep'in bir kazası.
Kazası şey var.
Oradan ticarimiz çok olduğu için oradan bir usta getiriyoruz buraya. Burada baklava yapmayı biliyoruz. Baklavanın içinde aslında fıstıklı değil baklava. Cevizli veya diğer çerezlerden oluşuyor. Kajudan, cevizden, başka şeylerden. Antep baklavasını Antep baklavası yapan buradaki fıstığı zaten.
O
600 yıllık
Antep'te yetişen fıstık abi.
Antep fıstığının özel lezzeti.
tabi. Biz fıstık içine girince zaten Antep baklavası oluyor. Bir baklava var, bir de Antep baklavası var.
Bir baklava var, bir de Antep baklava.
Heh, aynen öyle.
Abi bu baklava muhabbeti güzel, tatlı bir muhabbet oldu.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim ha.
Evet, Akif Ustam, seni de böyle beraber şey yaptık.
Vallahi bulunmak çok güzel.
Evet, Gaziantep TV olarak arkadaşlar bugün tatlı bir muhabbet yaptık.
Evet.
Şehrimiz gerçekten.
Bir de nasıl yenir onu söyle.
Ha, onu söyleyecek. Arkadaşlar evet, bu baklavanın bir de yenilme tarzı var.
Evet. He.
Şimdi ben biraz önce ikram ettiler, yedim. Abi bunu ustasından öğrenek.
Gene iyi, gene iyi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ya estağfurullah.
Şimdi nasıl yenir baklava arkadaşlar?
Şimdi ben şuradan bak.
Bunu da şöyle
He. Şimdi baklavayı böyle ters çevireceksin.
alcın. Bir Antep şivesiyle anlatalım abi bunu.
He. Tamam söyleyeyim. Baklavayı ters çevirsin. Tamam. Üçte birini ısıracaksın. Hış diyecek. Baklava hış demezse baklava baklava der.
Heh, ama altı üste gelecek.
Tamam.
Üst damağı değil mi?
Tabi. Tabi bu damağına sade yağ vuracak böyle. Beynini oynatacak şöyle var ya.
Beynini oynatacak.
<laughs> Şimdi sıra Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Bismillah diyoruz arkadaşlar bakın. Evet.
Bir dakika abi. <laughs>
Kış sesi geliyor abi güzel.
Bu hışı duyduğunuz zaman baklava tam mıdır?
Tabi. Hem tamdır hem de şöyle. Baklava hış diyecek. Birkaç kere çiğneyeceksin. Çiğnedikten sonra burnundan derin bir nefes alacaksın. Niye? Sade yağ sana sinyal versin. Beynine sinyal versin. 10 numara bir şey yedin. Bu ne? Desin sana yani.
Oho, derin nefes almayı bak.
<laughs> Uyandırsın seni.
Heh.
Aa bu neymiş falan.
İlk defa şey yaptım abi ben de.
Heh. Derin bir nefes alacaksın abi.
Derin bir nefes alıyorsun arkadaşlar, baklavayı altına çevirip baklavayı götürüyorsun.
Heh.
Ama zor soruyu da sorup böyle bitirelim o zaman abi. Niye bu kadar pahalı abi baklava?
Abi yukarıyı gördün.
Yukarı tamam.
Fıstığı da biliyorsun <laughs> abi.
Şu anda yok şöyle söyleyeyim. Şu anda yukarıda 150 kişi çalışıyor. Şimdi baklava sadece fıstıktan yapılmıyor. Fıstık şu anda 380-400'lere yakın. Ama bunun en önemlisi de ustalık. Şimdi ben ustama bakmazsam kusura bakma bu baklava sağ çıkmaz. İyi mal iyi para.
İyi ma iyi para.
Heh.
Ama genel olarak pahalı. Allah hep pahalıydı ama fiyatlar biraz.
Eskiden de pahalıydı abi. Hala da pahalı.
Evet.
Yani alım gücümüz düşüyor. Ha, yapmamaya çalışıyoruz. Zamı elimizden geldiği kadar yapmamaya çalışıyoruz. Ya un bile %80 ya 180 liralık un şu anda 1000'e yaklaştı yani.
Oo, mecburen diyorsun.
Mecbur yapmak zorundasın.
Eyvallah.
Eyvallah.
Tatlı bir muhabbet oldu arkadaşlar.
Aynen abi.
Gaziantep TV'de kalın, hoş kalın. Tadınız bozulmasın. Antep'e mutlaka gelirseniz arkadaşlar baklavamızı mutlaka tadın.
Aynen. Afiyet olsun.